Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte rüzgarlar konusunu işleyeceğiz. Daha önceki haftalarda sıcaklık ve basınç konularını bitirmiştik. Bugün rüzgar nedir? Rüzgarlar nerelerde oluşur? Rüzgarların oluşumunu etkileyen faktörler nelerdir? Birlikte bunları öğreneceğiz. Rüzgarlar yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru havanın hareket etmesidir. Temel olarak oluşmasının sebebi işte bu iki basınç arasındaki farklılıktır. Farklılık giderilene kadar da o bölgede rüzgar esmeye devam edecektir. Rüzgarın hızını ve yönünü biz anemometre adı verilen aletler ile ölçüyoruz ve bunu metre bölü saniye olarak ifade ediyoruz. Eğer çok güçlü rüzgarlar hakimse, kasırgalar, fırtınalar varsa kilometre bölü saat olarak da ifade edebiliriz. Rüzgarın hızını etkileyen faktörler nelerdir? Birincisi basınç farkı. Zaten demiştik ki rüzgar basınç farkından dolayı meydana geliyor. Basınç farkı ne kadar artarsa rüzgarın hızı o kadar artacaktır. İkinci faktörümüz basınç merkezleri arasındaki uzaklık. Basınç merkezleri arasındaki mesafe ne kadar fazlaysa rüzgarın hızı o kadar yavaşlayacaktır. Mesafe arttıkça rüzgarın hızını kesecektir. Bir diğer rüzgar hızını etkileyen faktörümüz sürtünme ve yer şekilleri. Yer şekli deyince aklımıza neler gelmeli? Dağlar gelmeli, bitki örtüleri gelmeli, ovalar, platolar gibi. Yer şekillerinin engebeli ve yüksek olduğu alanlarda rüzgarın hızı yavaşlayacaktır. Çünkü rüzgar bu yer şekillerine çarparak hızını koruyamayacaktır. Bir diğer etkenimiz dünyanın günlük hareketi. Dünya kendi etrafında dönerken rüzgarlarda savrulmaya ve savurmaya başlar bu rüzgarları. Bu nedenle de rüzgarların hızını yavaşlatır. Şimdi bunları detaylı olarak birlikte inceleyelim. Birinci etkenimiz basınç farkı demiştik. Şimdi yüksek basınçla alçak basınç arasındaki farkı biz gradyan diyoruz. Ve gradyan ne kadar fazlaysa rüzgar o alanda o kadar hızlı esecek. Mesela şu iki haritayı incelediğimizde birinci haritada gradyanın kaç olduğunu söyleyebiliriz? 2 olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Çünkü 1020, 1018, 1016, 1014 kaç milibarlık fark var aralarında? 2 milibarlık fark var. İkinci haritaya bakıyorum. Kaç milibarlık bir gradyan farkı var aralarında? 5 milibarlık bir gradyan farkı var. Peki o zaman bu iki haritadan hangisinde rüzgar daha hızlı esecektir? Tabii ki de ikinci haritada çok daha hızlı esecektir. Çünkü basınç farkı ikinci haritada çok daha fazla. Buradaki uygulamaya şöyle bir birlikte bakalım. Diyor ki verilen bölgelerdeki basınç farklarını bularak merkezlerdeki rüzgarları en hızlıdan en yavaşa doğru sıralayınız. Birinci merkeze bakıyorum. Birinci merkezimde yüksek Basıncım 1020 iken alçak basıncım 1004 imiş. Aralarında nasıl bir basınç farkı var? 16 milibarlık bir basınç farkı var. İkinci haritama baktım. 1030 milibar yüksek basıncındayken alçak basıncı 1010'muş. Aralarında kaç milibarlık bir fark var? 20 milibarlık bir fark var. Üçüncü haritamda 16, 1008 kaç milibar var aralarında? 8 milibarlık bir fark var. 1014, 996'da 18 milibarlık bir basınç farkı olduğunu söyleyebiliriz. Peki rüzgar hangi alanda çok daha hızlı esecektir? Tabii ki de basınç farkının en yüksek olduğu alanda esecektir. Bu yüzden rüzgar hızımı en hızlı olarak 2 numara, sonrasında 4 numara, sonrasında 1 numara ve sonrasında 2 numara, pardon, sonrasında 3 numara olarak sıralayabiliriz. Geldik ikinci faktörümüz basınç merkezleri arasındaki uzaklık. Basınç merkezleri arasındaki uzaklık arttıkça rüzgar daha yavaş esmeye başlayacaktır. Merkezler birbirine ne kadar yakınsa rüzgar orada daha hızlı esecektir. Şekle bakarsak eğer 1010 milibar 990 milibar değil mi? Baktığımda da iki alanda da ben aynı milibar kadar gidiyorsam demek ki bunun neyine bakacağım? Uzaklıklarına bakacağım. Diyeceğim ki mesafe fazlaysa rüzgar orada yavaş esecek. Mesafem azsa orada rüzgar hızlı esecek. Üçüncü etkenim sürtünme ve yer şekilleri. Yeryüzündeki dağlarda, bitki örtülerinin gür olduğu yerlerde ve binalar ve engebeli arazilerde maalesef ki rüzgarın hızı yavaşlayacaktır. Denizlerde, çöllerde ve düz alanlarda ise rüzgarın karşılaşabileceği herhangi bir engel olmadığı için de rüzgarlar daha hızlı esecektir. Dünyanın günlük hareketine baktığımızda dünya kendi etrafında dönerken hareketinden ve hızından dolayı rüzgarlarda sapma meydana getirir. Sapmadan dolayı da rüzgarın alacağı yol uzar. Yol uzadıkça da yani rüzgarın kat etmesi gerektiği mesafe arttıkça da rüzgarın hızı azalır. Aşağıdaki şekle baktığımızda bakın yeşil alan günlük hareket olmasaydı rüzgarın nasıl eseceğini bize gösteriyordu. Herhangi bir sapma yok. Sapma olmadığı için de yol kısa. Yol kısa olduğu için de rüzgar burada nasıl esecek? Çok hızlı esecek. Ama bizim günlük hareketimizden dolayı bakın yüksek basınç alanından çıkan hava akımı yani rüzgar ne yapıyor? Savrulmalara uğruyor. Savrulmalara uğrarken de mesafesi uzadı. Mesafesi uzadığı için de hızını yavaşlattı dünya kendi etrafında dönerken.
Rüzgarımızın peki hangi yönden eseceğini etkileyen faktörler nelerdir? Birincisi basınç merkezlerinin konumu, ikincisi yer şekilleri, üçüncüsü de dünyanın günlük hareketi. Basınç merkezinin konumu bizim için önemli. Şunu unutmayalım. Rüzgarlar her zaman ama her zaman yüksek basınç bir merkezden alçak basınç bir merkeze doğru ilerler. Bu yüzden yüksek basıncımın hangi alanda bulunduğu bana rüzgarın hangi yönden eseceğini hakkında bilgi verir. Bu yüzden de yüksek basıncımızın konumunu çok iyi bilmek gerekir. İkincisi yer şekilleri. Rüzgarlar estikleri sırada yer şekillerine çarparak yön değiştirebilirler ya da hızlarını azaltabilirler. Hızları azalan ve yönü değişen bu rüzgarlar boğazlara, vadilerin uzanış yönlerine doğru esmeye başlarlar. Bir bölgede yıl içinde hangi yönden en fazla rüzgarın estiği o bölgenin hakim rüzgar yönünü bize vermektedir. Bakın yandaki haritada bana diyor ki rüzgar en fazla kuzeydoğuyla güneybatı arasında esmektedir diyor. Şimdi bir uygulama var. Diyor ki aşağıdaki eş yükselti haritalarında verilen merkezlere ait hakim rüzgar yönünü yön oklarına dikkat ederek noktaları yerlere yazalım. Şu bize yön bildiren yerlere dikkat etmemiz gerekiyor tabii ki. Bana diyor ki bakın üst taraf kuzeyi gösteriyor. Eğer üst taraf kuzeyi gösteriyorsa A şekline bakıyorum. Nasıl esiyor? Nereden esiyor? Bakın kuzeydoğudan doğdu. Nereye doğru iniyor? Güney batı bölgesine doğru. Demek ki bu rüzgar esiyormuş. İkinci şekle baktım. Diyor ki bana üst taraf dikkat et güneyi gösteriyor. O zaman nereden doğdu? Güneydoğudan doğdu ve kuzeybatıya doğru ilerledi. Burada şunu karıştırmamamız lazım. Eğer üst taraf güney, alt taraf kuzey ise sağ tarafın ne olur? Doğu olur. Sol tarafın ne olur? Doğu olur. Sağ tarafında batı olur. Devam ettim. Diyor ki üst tarafım doğuyu gösteriyorsa zaten nereden inmiş? Bakın doğu ile batı arasında dimdik ne yapmış bu rüzgar? Esmiş. Bir diğer dördüncü şekline bakıyorum. Hiçbir engel olmadan nereden esecektir? Bakın üst taraf batıyı, alt tarafta doğuyu gösteriyorsa D şeklinde değil mi? D ortada, o zaman nerede esecek en fazla? Kuzey ve güney bölgesinde esecektir. Çünkü bakın burada hiçbir eş yükselti yok. Dümdüz bir alan. Devam edelim. Dünyanın günlük hareketine. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için kuzey yarımkürede rüzgarlar sağ, güney yarımkürede de sol tarafa doğru sapmaktadır. Bakın şekli inceleyelim. 30'dan aldı rüzgar nereye doğru sapıyor? Dikkat edin, sağa doğru sapıyor değil mi? Aldı rüzgar nereye doğru sapıyor? Sağa doğru sapıyor. Bu bilgi bizim için önemli.
Rüzgar çeşitlerine baktığımızda rüzgar çeşitlerini biz 3'e ayırıyoruz. Sürekli olarak esen rüzgarlar, mevsimlik olarak esen rüzgarlar, bir de yerel rüzgarlar olmak üzere. Sürekli rüzgarları enlemlere göre alize rüzgarları, batı rüzgarları ve kutup rüzgarları şeklinde sıralıyoruz. Mevsimlik rüzgarları da deyince aklımıza direkt zaten muson rüzgarları gelmeli. Muson rüzgarlarında yaz mevsiminde etkili olan musonlar, kış mevsiminde olan musonlar olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Yerel rüzgarları da meltem rüzgarları, sıcak yerel rüzgarlar, soğuk yerel rüzgarlar, tropikal rüzgarlar olmak üzere dörde ayırmaktayız. Meltem rüzgarları deniz meltemi, kara meltemi, dağ meltemleri ve vadi meltemleri olmak üzere dörde ayrılırken sıcak yerel rüzgarları fön rüzgarları, sirocco, hamsin rüzgarları olmak üzere üçe ayırıyoruz. Soğuk yerel rüzgarlar bora, mistral, krivets gibi rüzgarlarımız. Tropikal rüzgarları da kasırga, tayfun, tornado, hortum gibi güçlü rüzgarlar olmak üzere dörde ayırıyoruz. Sürekli rüzgarlara baktığımızda sürekli rüzgarlar sürekli basınç merkezleriyle yıl boyunca aynı yönde esen rüzgarlardır. Etkiledikleri karaların batı kıyılarına özellikle yağış bırakmalarıyla ünlüdürler. Okyanus akıntılarının yönlerini hangi yönlere doğru akacaklarını etkilerler ve sürekli rüzgarları biz 3'e ayırıyoruz. 0 ve 30 enlemleri arasında esen rüzgarlar alize rüzgarları iken 30 ve 60 enlemleri arasında esen rüzgarlar batı rüzgarlarıdır ve 60'tan 90 enlemine doğru hakim olan rüzgarlar da kutup rüzgarlarıdır. Alize rüzgarlarına şöyle bir birlikte incelediğimizde alizeler 30 dinamik yüksek basınç alanlarından 0 termik alçak basınç merkezlerine esen rüzgarlardır. Kuzey yarımkürede sağa doğru saparken güney yarımkürede sola doğru sapmaktadırlar. Tropikal bölgelerde karaların özellikle doğu kıyılarına bol bol yağış bırakırlar. Sıcak okyanus akıntılarının oluşmasında ve yönlerinde etkilidirler. Özellikle de Gulf Stream sıcak su akıntısının oluşmasında çok etkililer. Yıl boyunca doğudan batıya doğru hareket ederek gemilerin hareketlerini kolaylaştırdıkları için de biz bunlara aynı zamanda ticaret rüzgarları adını da veriyoruz. Ekvatoral bölgede karşılaşan alizeler buralarda yükselerek kutuplara doğru bazen ilerlemeye başlarlar. Biz bunlara da ters alizeler diyoruz. Ters alizeler özellikle 30 dinamik yüksek basıncında alçalarak tropikal çölleri meydana getirmektedir.
Batı rüzgarlarına baktığımızda 30 enlemlerindeki dinamik yüksek basınç alanlarından 60 enlemindeki dinamik alçak basınç alanlarına doğru eserler ve kuzey yarımkürede güneybatıdan, güney yarımkürede ise kuzeybatıdan eserler. Orta kuşaktaki kıtaların batı kıyılarına bol yağış bırakırlar. 60 enlemleri çevresinde kutuplar rüzgarlarıyla karşılaşıp cephe yağışlarının oluşmasında etkilidir. Ülkemiz orta kuşakta yer aldığı için bu batı rüzgarlarından aynı zamanda biz de etkileniyoruz. Kutup rüzgarlarına baktığımızda 90 enlemlerindeki termik yüksek basınç alanlarından 60 enlemindeki dinamik alçak basınç alanlarına doğru eserler. Bu kutup rüzgarları oldukça soğuk ve kuru rüzgarlardır. Kuzey yarımkürede kuzeydoğudan, güney yarımkürede ise güneydoğudan esmektedirler ve soğuk su akıntılarının oluşmasında etkileri oldukça önemlidir. 60 enlemlerinde batı rüzgarlarıyla, yani şurada batı rüzgarlarıyla karşılaşarak cephe yağışlarını meydana getirmektedirler. Bakın burada bir soru var. Diyor ki 2013 YGS sınavında çıkmış olan bir soru. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen ticaret yollarını oluşturan rüzgar sistemleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Ticaret yolları yelkenli gemiler döneminde geniş alanlı rüzgar sistemlerine bağlı olarak gelişmişti. Yanda haritada gösterilen bir numaralı ticaret yolunu takip ederek Amerika'ya ulaşan ve Avrupalı gemiciler Avrupa'ya dönüşlerinde 2 numaralı ticaret yolunu kullanıyorlardı. Buna göre diyor hangisi olabilir? Birincisi zaten eğer alize rüzgarlarının bir diğer isminin ticaret rüzgarı olduğunu biliyorsak A, B, D şıkları direkt olarak gider. Geriye B ve E şıkları kalır, değil mi? İkinci bölgeye baktığımda kaynağını nereden aldı? 30 enleminden alıp nereye doğru götürüyor? 60 enlemine doğru götürüyor. O zaman zaten alize rüzgarlarıyla batı rüzgarları direkt diyerek direkt bu soruyu çözmüş oluruz. Ama E şıkkına baktığımda ikinci numara için bana diyor ki kutup rüzgarları. Kutup rüzgarları nereden esiyordu? Şu alandan esiyordu, değil mi? Bu yüzden de E şıkkını kabul edemem. Cevap Ceyhan olarak sorumu bitiririm. Mevsimlik rüzgarlara baktığımda, mevsimlik rüzgarlar deyince aklınıza muson rüzgarları gelecek. Yaz musonu ve kış musonu olmak üzere ikiye ayrılacak. Biz bu musonların en etkili şekilde nerede olduğunu görebiliriz? Güneydoğu Asya'da olduğunu görebiliriz. Asya kıtası biliyorsunuz karasallık bakımından çok etkili. Hint Okyanusu'na kıyısı var ve Hint Okyanusu da biliyorsunuz ki hemen dip dibeler. Şimdi Asya kıtasının farklı, Hint Okyanusu'ndaki suyun farklı ısınmasından dolayı meydana geliyor burada bu mevsimlik rüzgarlar. Yaz musonu deyince Şunu bilmeliyiz. Yaz mevsiminde Hindistan karaları çok çabuk ısındığı ve çok fazla ısındığı için alçak basınç alanı iken okyanus ne yapamadı? Hemen ısınamadı. Isınamadığı için de yüksek basınç alanını oluşturdu. Bu yüksek basınç alanındaki rüzgar değil mi? Yüksek basınç alanındaki rüzgar nereye doğru ilerledi? Karalara doğru ilerledi. Ve karalar sıcak olduğu için burada bolca yoğunlaşmaya sebep oldu ve buralarda yazın yüksek derecede yağışlara sebep oldu. Güneydoğu Asya muson rüzgarlarının bu nedenle etkisinin en fazla olduğu alanlarıdır. Özellikle Hindistan'daki Cherrapunji bölgesi en fazla yağış alan yerlerden biridir. Kış musonuna baktım. Kışın da tam tersi bir durum söz konusu. Hindistan karaları soğuk bir alana geçerken, yani yüksek basınç alanını yaşarken denizler hemen ne demiştik? Hemen soğuyamadı. Soğuyamadığı için de burası alçak basınç alanını oluşturdu. Burada da bu sefer karadan denize doğru bir rüzgar esmekte. Ancak tabii ki de nem taşımadığı için burada neyi görmüyoruz? Yağış olduğunu görmüyoruz kış musonlarında. Daha çok kuru hava şeklinde esen bir rüzgar. Bu yüzden de dediğimiz gibi Asya kıyılarında biz yağışı göremiyoruz. Devam ettik yerel rüzgarlara. Yerel rüzgarlar genellikle yerel basınç, yani küçük basınç alanlarına bağlı olarak oluşuyor. İlk olarak meltem rüzgarlarından başlayalım. Meltem rüzgarları gün içindeki basınç farkına bağlı olarak oluşuyor. Yani gece ve gündüz basıncına göre ya da deniz ve kara arasındaki ısınma farkına göre vadi ve dağ meltemleri olmak üzere de ikiye ayrılıyor. Deniz meltemi deyince aklımıza denizden esen rüzgar gelecek. Deniz meltemi gündüzleri görülüyor. Çünkü gündüzleri yüksek basınç alanıydı denizler. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanı olan karalara doğru esen rüzgara biz deniz meltemi diyoruz. Kara meltemi hava karardı, tam tersi bir durum söz konusu. Karalar yüksek basınç alanı iken, yani gece kara hemen soğudu, deniz hemen soğuyamadı, sular ılık. Sular ılık olduğu için de burası alçak basınç alanı oluşturdu. Bu sefer karalardan denize doğru esen rüzgara da biz kara meltemi diyoruz. Vadi meltemine gelince vadiler daha fazla nem içerdiği için dağlardan çok daha ılık bir durumdadır gündüzleri. Ancak dağlar öyle değildir. Dağlar gündüzleri hemen nem yoksunluğundan dolayı hemen ısınabilir. Bu yüzden gündüzleri vadilerden dağlara esen rüzgarları biz vadi meltemleri diyoruz.
Dağ meltemlerine geldiğimizde dağ meltemleri de akşamları esiyor. Dağlardan nereye doğru? Vadilere doğru. Çünkü akşamları yani geceleri dağların zirveleri, özellikle dağ yamaçları hemen soğuyabilmişken vadiler ne yapamadı? Hemen soğuyamadı. Bu yüzden de dağlar yüksek basıncı, vadilerde alçak basıncı oluşturdu. Bu yüzden de yüksek basınç olan dağlardan alçak basınç olan vadilere doğru esen rüzgarlara biz dağ meltemi